Merhaba arkadaşlar, ben de bugün sizlerle birlikte masaüstünden neler var videosu çekeceğim. Yanımda Eren var. Hoş geldin Eren. <coughs> Arkadaşlar Eren biraz korktu. Eren hoş geldin Eren.
Ve burada neler olduğunu mu?
Hayır, evet. Bir dakika arkadaşlar. Direkt ben şurada kapıyı kapatayım. Kapıda video.
Veya anlatma. Ben video çekeyim.
Arkadaşlar masaüstünde neler var videosu çekeceğim. Ee, şurada Open Broadcaster Software var. Bunu sileceğim arkadaşlar. Ben onunla video çekmem. Ee, burada bilgisayarım var. <laughs> Sonra Yandex'im var. Yandex kullanıyor. Ondan sonra geri dönüşüm var tabii ki. Burada içinde oyunlar var. Ee, sonra P C, Office Word, Word iki bin üç, denetim masası, internet, Office Excel iki bin üç, PowerPoint iki bin üç, Mozilla Firefox, sonra Zula var, C S G O modu var. Ama kaldır, evet. Sonra Minecraft var. Benim Allah yanlışlıkla, ah pardon, videoyu kapatıyordum az kalsın. Çıkmış orada. Sonra e, ay pardon.
Bir şey söyleyeyim.
Sonra bir dakika. Sonra burada oyunlarım var içinde bakın. Call of Duty, Guley, Hunt Last of League of Legends, Pro, Pro, P E S iki bin on, oy, iki bin on beş pardon, bir dakika Eren. Ee, R on iki size tanıtımını çekeceğim için yapmıştım. Ee, şimdi geri dönüşümü at. S dörtlük Wolf Team var. Bir de buradan Minecraft'ım var. Şöyle
Mesela biz biz YouTube YouTube'da mı gerçek çekiyoruz?
Aa.
Yani YouTube.
Evet. Ee, arkadaşlar sonra A var. Adobe Reader dokuz var. Winamp var. Sonra Yandex falan var. Arkadaşlar masa, benim masa üstünde bunlar var. Ee, o zaman bu videoda ya bir de burada videolar var. Videoların içinde hiçbir şey yok. Ee, arkadaşlar o zaman bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ne?
Hoşça kalın.
Arkadaşlar, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.